Bu sefer de gitmeyecek ha. Hadi bak. Evet. Dur dur dur. Dur.
Şu anda yaralı ceylanımızı doğaya saldık.
Git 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 yürü.
Seni özleyeceğim ben.
Işık, ışık tutsan oraya. Işık tutun ha.
Hadi kızım.
Arabada su var mı lan?
Yok.
Şu arkada baksana. Test şöyle bir su var mı?
Yaşar ışığını bana versene. Yaşar usta.
Arka sandığa mı? E gitti gitti gel. Gel kızım gel gel gel.
Ha? Aa arka sandıkta var.
Işık tut, ışık tut. Işık tut.
Aha.
Gel gel.
Aha.
Işık tut. Şu tarafa gitti.
Aha.
Bak şu tarafa gitti.
Gel.
Dur dur elle elle dur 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 gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Gel kızım. Gel gel gel. Ha,
Sese geliyor.
Dur koşuyor koşuyor
geldi yavrum.
Gel kızım.
tamam.
Gel.
Bak toprağa basınca
Ha koşsun koşsun.
Evet sen.
Bak toprakta kendine geldi.
hayvan canlandı. Tabii canım, beton
Hop gitti ormana.
Bak git abi yavrum buradan patikadan git ilerisi var.
Şu tarafa ışık tutsana. Tam, tam olduğu yer.
gitti.
Vallahi buldu yolu.
Bulur ya abi sen.
Gitti değil mi?
Gel kızım.
Dik
Dur bakalım çağıralım.
Yok yok gelmez gelmez.
Gel gel.
Taşlara bizden.